Yedinci sorumuzu çözelim. Yandaki şekilde dik koni biçimindeki huninin yüksekliği 12 santimetredir diyor. Huni tam dolu iken 36 desimetre küp zeytinyağı aldığına göre huninin yarıçapı kaç santimetredir demiş. Sorumuzda öncelikle dikkat etmemiz gereken birimlerdir. Santimetre ve desimetre olarak verilmiş. İlk olarak santimetre ve desimetre arasındaki ilişkiye bakarsak 1 desimetre 10 santimetreye eşittir. 12 santimetremiz yüksekliğimiz 12 santimetre ise santimetreyi 10'a böldüğümüz zaman, yani 12'yi 10'a böldüğümüzde desimetre şeklinde bulmuş oluruz. Şimdi gelelim koninin hacmini bulmaya. Koninin hacmi pi r kare çarpı yarıçapın karesi çarpı yükseklik bölü 3'tür. Bize huni tam dolu iken 36 desimetre küp zeytinyağı aldığına göre diyorsa eğer, demek ki zeytinyağın hacmi ya da koninin hacmi 36 desimetre küptür. Pi'ye baktığımızda P'yi 3 alalım. Çarpı r kare, yüksekliği desimetre cinsinden bulmuştuk. 12 bölü 10, bir de bölü 3 vardır. Ve yarıçapı desimetre cinsinden bulabiliriz artık. 3'ler sadeleşir. 12 ve 36 sadeleştiğinde 3 kalır. R kare eşittir 3 çarpı 10'dan içler dışlar çarpımı 30'dur. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda R'yi kök 30 olarak bulabiliriz. Ancak R'yi biz desimetre cinsinden bulduk. Çünkü neden? Hacim desimetre olarak verilmiş. Bizden istenen santimetre olarak bir desimetre 10 santimetre ise kök 30 desimetre 10 ile çarpımı, yani 10 kök 30 santimetredir. Cevabımız D seçeneği.